Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir FIFA 23 Kariyer Modu Fenerbahçe Rebuild videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda arkadaşlar bir transfer yapacağız. Fred'i takıma kazandırmaya çalışacağız. Öte yandan da arkadaşlar Türkiye Kupası'nda rövanş maçında son 16 turunda Trabzonspor'u kendi evimizde konuk ediyoruz ve ardından bir maçta oynayacağız. Hemen bir transfer merkezine gidelim. Fred'i bir transfer etmeye çalışalım. Umarım transfer gerçekleşir. 14.000. Oyuncu değişimi. Oyuncu değişimiyle yapalım. Crespo artı 10 milyon euro diyelim. 19 eder. 8 diyelim. 10 milyon 800 istedi. 9,5 diyelim. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Fred'i alalım hemen. Çok önemli tabii ki. Tamam, tamamdır. Fred'e feda olsun ve Fred Fenerbahçe'de arkadaşlar. Fred Fenerbahçe'de. Kulübe geldi Fred. Fred Fenerbahçe'de. Evet, Manchester United'dan transferimiz. İlk antrenmanını yapıyor aslan parçası.
15 numaralı formayı sırtına geçirdi. Ama bu forma numarasını değiştireceğiz. Fred Fenerbahçe'de. Evet arkadaşlar, bugün Batshuayi, Dzeko, Szymański, Tadic, Fred, Cengiz Ünder, Ferdi Kadıoğlu, Djiku, Becao, Osayi Samuel ve Livakovic ilk 11 ile sahada olacağız. Evet arkadaşlar, bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Fred artık Fenerbahçe forması giyinecek. Bakalım nasıl bir maç bizleri bekliyor. İşte soyunma odasından kareler. İşte bizim takımın soyunma odası. Ve maça Fenerbahçe olarak biz başlıyoruz. Haydi çocuklar. İlk maçın rövanşında bildiğiniz gibi 1-1 bitti ilk maç. Batshuayi alamadı istediği gibi topu. Viçka. Ulan aldığın topu niye verdin onlara? Aferin Liva. Fred topla ilk buluşma. Bugün Tadic solda. Şimdi güzel top Ferdi Kadıoğlu'na. Ferdi çekti. Batshuayi kaleye baktı. Vurdu. Kötü vurdu. Szymański. Batshuayi ayağının dışıyla. Uğurcan Çakır iyi çıkardı. Tadic sağ ayak denedi, olmadı. Batshuayi önü boş. Uğurcan Çakır yine çıkardı. Haydi. Vuramadı be. Şimdi dakika 44. Artık son ataklar ilk yarıda. Ferdi. Szymański ayağının dışıyla vurdu, yine korner. Becao gelir mi ona? Şimdi Batshuayi boş. Uğurcan Çakır. İlk yarıda beraberlik var. Fenerbahçe'nin baskılı olduğunu söyleyebilirim. Kötü vurdu.
Tadic. Az farkla be. Haydi. Ulan be. Neler kaçıyor ya. İrfan'ı alayım. Dzeko yine Uğurcan. Szymański yine Uğurcan'ın üstüne giden bir top oldu. Fenerbahçe olarak sürekli bastırıyoruz. Haydi gol olsun. Gol, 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 gol. 1-0. Batshuayi attı ama Dzeko da çok akıllıca bir asist yaptı Batshuayi'ye. Türkiye Kupası son 16 turunda işte gol. Batshuayi boş kaleye bıraktı. Dzeko'nun asisti, Batshuayi'nin golü. Djiku araya girdi. Batshuayi. Ah be. Haydi haydi. O nerede bitirdi? 1-0 kazanıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Türkiye Kupası'nda Trabzonspor'u yenmeyi başardık ve şu an yeniden lige geri döndük. Bugün arkadaşlar bu maçımızda Fenerbahçe olarak Konyaspor'u kendi evimizde konuk edeceğiz. Güzel bir galibiyetin ardından yeni bir galibiyet daha gelir mi? Hep beraber göreceğiz. Bugün Batshuayi, Dzeko, Tadic, Szymański, Fred, Cengiz Ünder, Osayi Samuel, Becao, Djiku, Ferdi Kadıoğlu ve Livakovic ilk 11 ile sahada olacağız.
Evet arkadaşlar, Kadıköy'de yağmurlu bir hava bizi bekliyor. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Maça Fenerbahçe olarak biz başlıyoruz. Haydi çocuklar. Szymański kaleyi gördü, vurdu, yine bir direk. Bu direkler bizi bırakmıyor. Çok güzel top. Haydi. Dzeko, Şehiç ve direk. İnanılmaz bir pozisyon daha kaçtı. Fred. Tadic kaleye baktı, vurdu, kalecinin üstüne giden bir top oldu. Şimdi Cengiz'le geliyoruz. Cengiz kaleye baktı, vurdu. Şeyi çıkardı. Çok güzelsin. Haydi. Ohohoho, Szymański. 1-0. Uzaklardan avladı Şehiç'i. Yalnız iki maçtır çok iyi ataklarla kaleye gidebiliyoruz arkadaşlar. Burada da Ferdi'nin hamlesi harikaydı. Ardından da zaten Tadic'in bir pası Szymański'nin golünü getirdi. İlk yarı 1-0 bitiyor. Aha. Adama girmedik, gol attı ya. Messi kesildi be. Dzeko 2-1. Yalnız paslaşmalar harikaydı. Yorum bile yapamadım o an. Dzeko atıyor, 2-1 öne geçiyoruz. Güzel bir oyun. İşte gol.
Samuel'le geliyoruz. Önünde Szymanski var Samuel'in. Szymanski kaleye baktı, vurdu, şehit çıkardı. Ey anam. Özür dilerim ya. Şimdi baskı yaptık, topu aldık. Szymanski asfakla. Mert'i de alalım. Aferin Liva. Aferin oğlum. Şimdi Mert'le başlıyor hatamız. Lan bakmayın topa. Yalnız ligde gidemiyoruz. Galibiyet alamıyoruz. Ne adammış ya. Yine beraberlik ligde kötü gidişata devam ediyoruz. Bunu bir an evvel iyiye dönüştürmemiz lazım. Yoksa ligde şampiyonluk biraz zor gibi. Şuna da bakalım. Evet arkadaşlar, 2-2 beraberlikte sonuçlandı son maçımız ve bir sonraki maçımız Galatasaray'da Türkiye Kupası'nda. Bir videonun daha sonuna geldim arkadaşlar. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.